İstanbul Menkul Kıymetler Borsası İMKB'de temettü verecek şirketlerden bir tanesi de Koç Holding. Koç Holding kar payı kullanım hakkı tarihi 24 Nisan'da, ödemelerin ise 26 Nisan 2024 tarihinde olacağı şekilde temettü ödemelerini yapacak. Koç Holding brüt 8 lira, net pay başına 7,2 TL ödeme yapacak. Bir lot Koç Holding hissesi 7 lira 20 kuruş temettü hakkına sahip olacak. Bu videoyu çektiğim esnada bir lot Koç Holding hisse senedi 219 lira 90 kuruştu. Buna göre temettüyü oranladığımızda %3.27 gibi bir temettü verim oranı ortaya çıkıyor ki oldukça iyi bir rakam. Bir de şöyle düşünebilirsiniz. Son 52 haftada, bu videoyu çektiğim tarihten itibaren son 52 haftada Koç Holding en düşük 70 lira 65 kuruş, en yüksek 226 lirayı gördü. Yani 70 lira 65 kuruşluk en düşük rakamdan şu anda bu videoyu çektiğim esnada 219 lira 90 kuruşlukta bir noktaya gelmiş durumda. Kısaca anlatmak gerekirse ödemelerin hesaba geçiş tarihinin 26 Nisan 2024 olduğu Koç Holding temettüleri net pay başına 7,2 TL olacak. Koç Holding hisselerine yatırım yapan herkese hayırlı uğurlu olsun.